Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hep yaptığım ve memnun kaldığım bir maskeyi paylaşmak istedim. Çünkü benim de cildim yağlı ve bundan önce siyah noktalarım çok vardı. Ama bu video sayesinde sizin de azalacak ve yok olmaya başladığını göreceksiniz. Bunun için gerekli olan malzemeler yoğurt, karbonat, zeytinyağı, limon suyu. Bu hepimizin evinde olan malzemeler ve çok basit ve pratik. Şimdi size anlatmaya başlıyorum. Şimdi bir tane tatlı kaşığı yoğurt alıyoruz. Şöyle. Bir çay kaşığı kadar karbonat ve zeytinyağı. Şöyle tam alamadım ben. Tekrar biraz daha alacağım. Ve arkadaşlar 3 damla kadar, yani 3 damlayı buluyor zaten bir çay kaşığı. 3 damla kadar da bakın görüyor musunuz? Limon suyu. Yani limonun suyu yani. Şimdi bunu iyicene karıştırıyoruz. Hepsi böyle birbirine işlesin. Güzelcene. Arkadaşlar hatta bunun çillerin tonunu açtığını da söyleyen arkadaşlar var. Benim çilim yok. Ama yapanlar öyle söylüyor. Sabah akşam çok rahatlıkla bunu yapabilirsiniz. Çok basit, doğal yollarda yapılan maske. Ben çok memnunum. Hatta bunu yaptıktan sonra ben de kendime bunu uygulayacağım. Zaten hep yaptığım bir maske. Tavsiye ederim. Kıvamı aynı böyle. Biraz sulu gibi. Bunu da böyle koyayım. Arkadaşlar bu maskeyi beğeneceğinize eminim. Deneyin, yorumlarınızı paylaşın hatta benimle. Kıvamı da bakın böyle çok güzel bir kıvamı var. Aynı krem gibi. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.